Canım ailem, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki. Siz olmasaydınız ne yapardım ben, ne yapardım?
Ay sevgilim, biz de seni çok seviyoruz. Kızımız da seni çok seviyoruz. Evet anneciğim, evet babacığım, ben de çok seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Harika bir aileyiz biz, harika. Hiç ayrılmayalım, hep birlikte olalım canım ailem.
Tabii ki ayrılmayacağız canım, saçma sapan konuşma. Eğer bir gün birisi bizi ayırmaya çalışırsa sonuçlarına katlanır. Anladın mı şimdi ha Kerem komiser, anladın mı? Biz çok tatlı bir aileydik ama birisi kızımızı kaçırdı.
Nasıl yani? Kızınızı kaçırdıkları için mi bu kadar kötü insanlar oldunuz he? Ondan mı şehirdeki insanlara zarar vermeye çalışıyorsunuz siz he?
Evet Kerem komiser, başka neden olacak? Başka neden olacak he? Yoksa biz özümüzde iyi insanlardık, iyi insanlardık.
Aynen öyle, kimseye kötülük yapmazdık, kendi halimizde insanlardık biz. Eğer bu konunun daha fazla uzamasını istemiyorsan...
İstemiyorum tabii ki. Ee?
kızımızı bulmamıza yardım edeceksin.
Aynen öyle, kızımızı bulmamıza yardım et, seni ve şehrini rahat bırakalım Kerem komiser.
Peki madem size söz, kızınızı bulacağım. Siz de bu şehri terk edeceksiniz, tamam mı? Kızınızı kaçıran kişiyi cezalandırmak da size düşüyor, tamam mı?
Tabii ki, süper. O şerefsizi çok fena cezalandıracağız.
Aynen öyle, aynen öyle.
E peki madem bütün şüphelileri yakalayıp sorgulayalım bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz çukurumuza hoş geldiniz. Burada şehrimizdeki bütün şüpheliler var arkadaşlar. Bunları tek tek sorgulayacağız. Kötü bakıcı ve sevgilisinin kaçırılan kız bebeklerini bulacağız. Evet, çünkü buradaki şüphelilerden birisi onları kaçırdı. Kötü bakıcı ve sevgilisi de bu yüzden sürekli bize zarar vermeye çalışıyorlar. Şehrimize saldırıyorlar. Onlara bir söz verdim. Bebeklerini, kızlarını bulacağım. Onlar da bizi rahat bırakacaklar. Şimdi bu şüphelileri hep birlikte sorgulayacağız. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri ise çukurumuzun dibine göndereceğiz. Çukurumuzun dibinde ise kötü bakıcı ve sevgilisi var. Bizim şüphelileri sorgulamamızı bekliyorlar. Suçluyu bulmak için can atıyorlar. Çünkü böylelikle kızlarına kavuşacaklar. Tabii ki sizin yardımlarınız da çok önemli. Siz yardım etmezseniz hayatta bulamayız bu suçluyu. Tabii sorgu işlemine geçmeden önce de hepsini tek tek tanıyalım. Bütün şüphelileri tanıyalım. Bakalım kimler şüpheliymiş. İlk şüphelimiz şehrimizin öğretmeni Baldi arkadaşlar. İkinci şüphelimiz ise bu her yerinde kan olan kocaman bir sopası olan Gulyabani. Üçüncü şüphelimiz var burada da, kendisi Squid Game robotu. Squid Game robotunun önünde ise esrarengiz kar canavarı. Burada ise hepimizin yakından tanıdığı fakir var. O da beşinci şüphelimiz. Fakirin karşısında ise zengin var. Kardeşi zengin. Zengini mi daha çok seviyorsunuz, fakiri mi? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Burada ise Messi'nin en ezeli rakibi Ronaldo var. Ronaldo mu daha iyi, Messi mi arkadaşlar? Lütfen yazın yorumlarda onu da.
Oha, burada da benim kötü ikizim Mutant Kerem Komiser var. O da sekizinci şüphelimiz.
Arkadaşlar bu masum tatlı kızı birisi kaçırdı. Bu suçluyu bulup kızı kurtarmamız için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Ve şüphelilerden hangisinin suçlu olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Hadi bu kızı kurtaralım. Kötü bakıcı ve sevgilisi gitsin şehrimizden. Hadi arkadaşlar yardım edin ne olur.
Burada ise dokuzuncu şüphelimiz var, Tom ve Jerry'den Jerry. onuncu şüphelimiz ise bir köpek. Tatlı masum bir köpek gibi duruyor ama göreceğiz bakalım. Geriye sadece iki şüpheli kaldı. Bir tanesi bu tüylü Huggy Wuggy. Sonuncusu ise bu korkunç maymun. Evet arkadaşlar, bütün şüphelilerimizi tanıdık. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kim? He? Kötü bakıcı ve sevgilisinin kızını kaçıran suçlu kim sizce? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Yardımlarınız çok önemli. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Eğer siz de benim gibi hazırsanız bir an önce şüphelilerimizi sorgulamaya başlayalım. Kurtulalım artık bu kötü bakıcı ve sevgilisinden. Onların kızlarını kurtaralım, gitsinler şehrimizden. Lan Baldi, neredeydin, ne yapıyordun söyle bakayım bana. Kötü bakıcı ve sevgilisinin kızını sen mi kaçırdın he?
Ee, şey yok Kerem komiser, yok yok ben kaçırmadım. Ben çok iyi bir öğretmen olduğum için öğrencilerime çikolata, jelibon falan alıyordum Arda'nın bakkalından. Kimseyi kaçırmadım yani.
Vay be Baldi, demek öğrencilerine abur cubur falan alıyordun. Hiç inanmıyorum, hiç inanmıyorum. O yüzden Arda'nın bakkalının kamera görüntülerine bakacağım. Gelsin bakalım görüntüler.
Duyamadım Baldi, ne istiyorum dedin sen? Ne istiyorum dedin?
Neyini duyamadın lan Arda salağı, böyle çok güzel çocukların canını yakacak bir alet lazım bana, böyle cetvel olur, beyzbol sopası falan olur, güzel bir alet lazım çocukları dövmek için.
Lan pislik, ne yapacaksın? Niye dövüyorsun çocukları? Pislik seni.
Ben çocukları dövmeye bayılırım, bayılırım. Özellikle zor ödevler veriyorum, yapamıyorlar, dövüyorum.
Defol git lan dükkanımdan, gücün çocuklara mı yetiyor pislik seni? Dövemezsin lan çocukları, çok kötü yaparım seni. Biz çocuğumuzu sana emanet ediyoruz, sen dövmek için alet arıyorsun. Defol lan defol.
Vay pislik, bir de abur cubur alıyordum, çok seviyordum diyor. Çocuklarımızı dövüyormuş, bir de daha çok canlarını acıtmak için alet arıyor. Defol git. Kötü bakıcı ve sevgilisi çok kötü yapacak seni. Lan gulyabani bak, çok sinirliyim Baldi'ye zaten. Çocukları dövüyormuş, onu öğrendim, çok sinirliyim, senden çıkarırım acısını. Sen mi kaçırdın lan kızı? Çabuk söyle, çok kötü yaparım yoksa seni.
Hayır, ben kaçırmadım. Yani onların kızını kaçırmadım.
He, o da ne demek, başkasının kızını mı kaçırdın?
Ha, yok yok, hayır, kimseyi kaçırmadım Kerem komiser.
Yok yok, var sende bir şeyler. Senin de hemen kamera görüntüsü görüntülerine bakalım, hemen bakalım.
Geç lan içeri, geç çabuk.
Hayır, burası çok korkunç. Beni zorla getirdin buraya. İstemiyorum girmek. Zaten tehlikeli bölge girilmez yazıyor. Tehlikeli Yazıyor.
Sana gir diyorsam gireceksin. Çok kötü yaparım lan seni, çok kötü.
Hayır istemiyorum diyorum, yardım.
Kötü bakıcı ve sevgilisinin kızını değil abimin kızını kaçırmaya çalışmışsın. Defol git pislik ya pislik. Lan kar canavarı, senin burada ne işin var? İki kar yağdı hemen şehrimize gelmişsin ya. İyi ki iki kar yağdı, havalar soğudu. Neredeydin, ne yapıyordun, kaçıran sen misin he?
Hayır Kerem komiser, ben değilim. Vallahi kötü bir amaçla gelmedim şehrinize. Ben de senin gibi polis olmak istiyorum, polis.
Sana hiç inanmıyorum, o yüzden nerede olduğunu söyle bana hemen. Hemen bakacağım kamera kayıtlarına.
Şey, kötü büyücüyle sohbet ediyordum.
Bakalım ne sohbet ediyordun, kötü büyücü çok kötü birisi. Onunla konuşuyorsan sen de kötüsündür. Hemen izleyelim kamera kayıtlarını.
Bana bir, bir büyü yapmalısın, büyü. Kerem komiser bana kanmalı, onu öldürüp şehri ele geçirmeliyim. Bu şehir benim olmalı, büyü yap bana, büyü.
Aynen kanka aynen, polis olacakmış. Ben de sana kanıp polis yapardım zaten. Kötü büyücüden neler istiyor pislik. Lan Squid bebek he, Squid robot. Sen de çok pislik birisin. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Sen kaçırdın kötü bakıcı ve sevgilisinin bebeklerini değil mi?
Ay hayır Kerem komiser, ben aksine sizi koruyordum. Şehrin dışında bütün adamlarıma şehri korumasını emrettim. Sizin başınıza bir şey gelmesin diye şehri korumalarını söyledim. Sense beni masum bir bebek kaçırmakla suçluyorsun ya, Allah Allah.
Demek öyle he, demek öyle. Bakalım doğruyu mu söylüyorsun? Hemen şehrin dışına bakıyorum şimdi.
Bana bakın, bu şehirden kimse zarar görmeyecek, tamam mı? Bu şehri koruyacaksınız, kimsenin zarar görmesine izin vermek yok. Anlaşıldı mı? İnsanları, şehri koruyun, artık iyi insanlarız biz.
Vay be Squid Robot, günahına girmişim, özür dilerim, gerçekten bizi koruyormuşsun, o yüzden gidebilirsin, teşekkür ederiz. Arkadaşlar yorumlarda Squid Robot'a teşekkür edin lütfen. Zengin sen niye şüphelisin lan? Sen mi kaçırdın lan he, sen mi kaçırdın? Bana bak, çok fena yaparım seni zengin, neredeydin, ne yapıyordun?
Şey Kerem, ben banka önünde dilenen çocuklara yardım ediyordum. Sakat dilenen çocuklar vardı, onlarla konuşuyordum, yardım ediyordum onlara. Kimseyi kaçırmadım, ne olur çukurun dibine atma beni.
Allah Allah, bakalım o zaman bankanın önüne hemen.
Lan ne demek kimse para vermiyor lan? Bankanın önünde dileniyorum, ne demek kimse para vermiyor?
Zengin amca beni döve döve bacaklarımı kırdın, sakat bıraktın zaten. İnsanlar daha fazla para versin acısın diye dövdün beni. Verilen bütün paraları da sana veriyorum. Futbol hayatımı bitirdin beni sakatlayıp ama sen hala kızıyorsun bana.
Döverim tabi lan, dövmeyip ne yapacağım? Döveceğim, insanlar acıyacak, sana para verecekler dilenince. Ben de o paraları alacağım, zengin olacağım. Ama belli ki yediğin sopa yetmemiş, biraz daha sopa yemek istiyorsun sen.
Vay pislik seni, demek sen çocukları sakatlıyorsun, onları dilendirtip paralarını alıyorsun. Defol çukurun dibine zengin, pislik ya. Lan fakir zenginin yaptığına bak, ne kadar kötü biriymiş. İnşallah sen de böyle kötü şeyler yapmıyorsundur yani fakir.
Yok canım, ne alakası var? Ben Starbucks'ta kahve içiyordum, kahve. Öyle kötü şeyler yapmıyordum yani Kerem. Bana inanabilirsin kardeşim, inanabilirsin. Ya ben sana tabii ki inanıyorum fakir ama ben yine de ne olur ne olmaz kameralara bir bakayım. Demek Starbucks'ta kahve içiyordun. Bakalım bakalım. Lütfen ya Aslı polis, aşığım diyorum sana, aşığım. Terk et şu Kerem'i, boşa Kerem'i, evlenelim, evlenelim.
Ya öyle şey mi olur fakir ya? Ne demek Kerem'i terk et? Ben seninle arkadaşça sohbet etmek için gelmiştim buraya. Sen bana neler diyorsun?
Ne yapacaksın o Kerem'i ya? İşi gücü polislik, boş ver, terk et onu, terk et. Biz evlenelim biz. Lan sen ne kadar iğrenç birisin, benim karım Aslı'ya mı aşıksın? Bir de beni terk etmesi için zorluyorsun. Pislik, defol çukurun dibine, defol, ben de seni dost bilirdim. Defol pislik. Ronaldo ya, fakirin yaptığını görüyor musun? Biz dost diyorduk, tost çıktı ya. Sen de futbolcu değil misin ya? Futbolcu musun, çocuk kaçıran mı? Pislik, sen mi kaçırdın lan kötü bakıcı ve sevgilisinin kızını? Hı?
Salak salak konuşma Kerem komiser. Ben Messi'ye penaltı çekiyordum. Ona gününü gösterecektim. Gol atacaktım ona. Kimsenin bebeğini falan kaçırdığım yok.
Demek Messi'ye penaltı çekecektin. Bakalım doğruyu mu söylüyorsun Ronaldo?
Hayır Ronaldo, atamayacaksın, atamayacaksın. Senden çok daha iyiyim, ben tutacağım o topu.
Hadi lan oradan, atacağım Messi, kanıtlayacağım, senden çok daha iyi olduğumu göstereceğim. İşin bitti, ben senden çok daha iyi topçuyum oğlum, göreceksin.
Oha çok merak ettim. Atabildin mi? Atabildin mi? Kim attı? Çabuk söyle.
Kimse atamadı senin yüzünden Kerem komiser, bizi yaka paça buraya getirdin. Senin yüzünden belli olmadı hangimiz daha iyi futbolcu hala bilmiyoruz. Bari arkadaşlar yorumlarda yazsın.
Of çok merak ettim. Evet arkadaşlar, Messi mi daha iyi sizce, Ronaldo mu? Lütfen yazın. Bu arada sen de gidebilirsin. Hadi git Messi'ye penaltı şutunu çek bakalım kim kazanacak. Hemen gidin bana söyleyin, tamam mı ama? Hadi Ronaldo, gitmene izin veriyorum. Git ve şu şutu çek. Messi'ye gününü göster. Lan mutant Kerem komiser. Seni sorgulamama bile gerek yok. Sen zaten çok kötü birisin. Kesin, kesin bir kötülük peşindeydin yine. Seni direkt çukurun dibine atabilirim yani. Direkt atayım hatta. Senin iyilik yapmayacağın kesin, kesin suçlusundur.
Yani Kerem sen bilirsin, beni atabilirsin çukurun dibine ama merak etmiyor musun ne yaptığımı? Belki de o kızı ben kaçırmışımdır.
Ne? Sen mi kaçırdın yoksa?
Ya saçma sapan konuşma Kerem, tabii ki de ben kaçırdım. Bu da soru mu yani? Tabii ki ben kaçırdım. Bebeklerini, kızlarını kaçırınca şehre saldıracaklarını biliyordum. Şehre saldırdıklarında sizi ben de öldürecektim. O yüzden kaçırdım.
Seni pislik, yani kötü bakıcı ve sevgilisini bize sen musallat ettin. Şimdi seni çukurun dibine atayım da seni çok kötü yapsınlar. Kızlarının da yerini bulsunlar, kavuşsunlar kızlarına. Defol pislik, kötü bakıcı ve sevgilisi gününü göstersin sana. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim.
Sayenizde suçlumuzu bulduk. Kötü bakıcı ve sevgilisinin kızını kaçıran kişiyi bulduk ve çukurumuzun dibine attık. Şimdi kötü bakıcı ve sevgilisi onu çok kötü yapacak ve kızlarının yerini bulup ona kavuşacaklar. Yardımlarınız olmasaydı asla bulamazdık suçlumuzu. O yüzden çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlarda da beni seviyorsanız lütfen yazın. Ben sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.